Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brookhaven gizli yerler yani videosuna hoş geldiniz. Yani önceden zaten önceden de yapıyordum. <laughs> Neyse. Şimdi hemen yapalım. İlk ilk yerimiz bir tane, iki tane evde var. Bir tane de evet bu ev olması lazım. Bu evet. Yani bence bunun size pek de işe yaradığını yani bence pek de işe yaramaz. Burada şuradan da geçiş varmış. Ben öğrendim. Buradan bir geçit varmış. Neyse. Hemen devam. Hemen başlayalım. Bu evdeki birinci gizli yerimiz şu. Bence bunun e, e, bunu zaten biliyorsunuzdur. Zaten Brookhaven'daki her yere giriliyor. Mesela buraya gir mesela buraya giriliyor biliyorsunuzdur. Birinci gizli yerimiz burası. Bunu bence hepiniz biliyordur da yine de göstereyim dedim. Bir de gördüğünüz gibi burada bir kasa var. Ve burada bir gizli yer var. Bakın. Kasanın arka tarafı. Bir de kasın bir de aynı şekilde kasanızı açıp kasanızın içinden de giriliyor diye biliyorum. Yok, kasanın içinden girilmiyormuş. Ama ama şurada bir yerde de gizli yer var da. Neyse. Yani şuralardan da giriliyor yani. Burada da bir tane gizli yerimiz var. Bir de neyse. Bir de bir tane bir de bence en bence şu ana kadar benim en beğendiğim taktik bu. Buradan gelip merdiveni alacağım. Uyku tulumu ve merdiven lazım. Gördüğünüz gibi merdiveni koyuyoruz. Ondan sonra bunu elime alıp şunun üstüne uyku tulumunu koyup bunu yok ede ondan sonra bunu yok ettiğimde dur bir saniye. Ha, yok ettiğimde gördüğünüz gibi uyku tulumu havada kalıyor. Bildiğiniz uçuyorsunuz. Yani Bir de şöyle yaparsınız mesela. Dur bir saniye, şu en üstteki şunu alayım. Tamam. E burada mıydı ki? Heh, buradaymış. Bunu alıp aa. Dur sen şuraya bir yere koyuluyordu. Ha, koyulmuyormuş. Neyse. <clears throat> Arkadaşlar Arkadaşlar direkt az önce gördüm de şurada. Direkt şurada gördüm. Direkt şunun içinde gördüm yani. Şu. Arkadaşlar ya burada bulamadım ben. Neyse arkadaşlar ya. Ben rekordan koyayım. Çünkü bulamadım. Şöyle koyup bunu böyle koyup yani şunu şöyle koyup bunu da böyle koyup buraya da uyku tulumunu koyarsınız. Yani burada bildiğiniz ondan sonra da merdiveni yok et. Ondan sonra da merdiveni yok edersiniz. Ve merdiveni elinden bırakırsınız. Bildiğiniz hava havada havada kalan bir tane çadır, yatak. Bence bu çok güzel bir şey yani. Bir de tamam. Artık bunlara gerek yok yani. Şimdi az önceki lazım olan şeyi sildim. Yatak. Arkadaşlar acaba şunu fark etmiş. Bence fark etmişsiniz. Yani biliyorsunuz ki burada bir sinema yeri var. Zaten öbür videomda göstermiştim. Gördüğünüz gibi burası sinema yeri. Yani alanı. Bunu biliyorsunuzdur. Zaten ben öbür videomda göstermiştim. Yani. Tekrar olur mu ben de bilmiyorum. Yok. Çünkü her geldiğinizde farklı oluyor. O yüzden yok, olmadı. Burası sinema yeri. Peki ya burası hiçbir şekilde açılmıyor. Buranın acaba buraya ne eklenecek? Acaba yeni bir sinema alanı mı eklenecek? Muhtemelen bunu bilenler vardır yani. Acaba buraya acaba buraya girerseniz ne olur? Gördüğünüz gibi dünyanın dışına çıkıyorsunuz.
Buradan her şeyi görebilirsiniz yani. Dünyanın bildiğiniz dışına çıkıyorsun. <laughs> Birazcık saçma bir şey çünkü oraya yeni bir şey ekleneceğini düşünüyordum. Ama yok, eklenmedi yani. Neyse. Eklendi, eklenmedi. Ben de bilmiyorum yani. Allah. Aşağı attım kendimi. Yani böyle bir şey de var. Ha. Arkadaşlar, burada bunu da söylemiş olayım. Bugün Brookhaven'da salı günü olması lazım. Çünkü bu çöpler salı günü çıkıyor. Bu arada bir şey de göstermek istiyorum. Durun bir saniye. Şuradan neredeydi o araba ya? Arkadaşlar yok ya. Bulamadım. Şu çöp araba arabası bu muydu ki? Yok ya. He. Bu değil. Çünkü çünkü salı günleri, sadece salı günleri Brookhaven'da bu çıkıyor. Ve, ve Brookhaven'da yani çöp arabasıyla bunu ezerseniz almış oluyorsunuz. Ama ama maalesef sadece çöp arabasıyla oluyor. Ama çöp arabasını bulamadım yani. Bu da değilmiş zaten. Bir de bir tane bug göstermeye çalışacağım. Bir tane bug göstermeye çalışacağım da çok zor bir bug. Cips alıp bunu elinizden bırakıp bu durun saniye. Bug yapmak çok zor. Bak bu iki tane eşyayı birden alma bug'ı da. Bakın.
Yani bunu elinize aldığınız anda buna basmanız lazım. Buna bak. Heh. İşte bakın o bug'ı yaptım. Bir yandan cips yiyorum. Bir yandan da alışveriş yapıyorum yani. Hem cips yiyorum hem de alışveriş yapıyorum yani. Çok güzel bir bug bence. İki şey alma bug'ı. Acaba mesela o mag o bug acaba elmayla da oluyor mu? Diyelim ki tıkladığınızda anda şöyle yaptığınızda evet. Bu bug tekrar oldu. Şöyle gösterebilirsem. Gördüğünüz gibi şurada elma gözüküyor. Poşetin içine bildiğiniz elma koydum yani. O kadar güzel bir bug. Bunu sildiğinizde gördüğünüz gibi iki, bir tanesini silmiş oluyorsunuz. Çünkü çünkü ilk önce o şeyi aldığım için öyle oluyor. Acaba şöyle olur mu? Bunu alıp bunu bakın bunu kapatıp bunu alıp bunu aldığımda evet, gördüğünüz gibi bu su, suyun içinde de kola. Çok saçma yani. Çok saçma bir şey. <laughs> Bu bak çok saçma bir bug yani. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Yani her videomdaki dediğim gibi eğer bu videoların diğerleri de gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Like atmayı